Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı Kutu Projeler. Bu seriyi haftada bir çekeceğim ve bu seriyi yüz aboneye özel çekiyorum. Bu arada yüz abone için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu anı bekliyordum. doksan dokuz abone olduğumu gördüm ve heyecanlandım. Sonra bir sabah kalktım, bir baktım, bakmışım yüz üç abone olmuşum. Gerçekten çok bana mutluluk verici bir şey. Desteğiniz için bana çok teşekkür ederim. Şimdi ise bu seri hakkında konuşacağım. Bu arada gördüğünüz ikinci şey ise kamera açısını düzenledim. Artık daha kaliteli bir şekilde Arduino'larımızı yapacağız. Ayrıca Arduino videolarımda iki tane olmayacak. Yani ilk önce kurulumu yapıp sonra ise kodu yapmayacağım. İkisi birleşik olacak. Artık böyle olacak. Şimdi ise bu seri hakkında konuşacağım. Bu seri ne diye, ne diye sorsa, sorarsanız Woodkit diye yaptığım bir tane şey var. Woodkit'ten projeler yapıyorum. Bu seri dediğim bu seri haftada bir çekeceğim ve her videomda o ki bu yaptığım projeyi tanıtacağım. İlk önce mesela kendisini göstereceğim böyle. İkincisi nasıl çalıştığını, sonra ise içini ve kodunu göstereceğim. Şimdi bu videolarımız böyle olacak. Şimdi ilk önce bunu tanıtayım. Bunu ilk önce böyle bir tane kutu. Bunu ne için yaptığımı diye sor- sorarsanız görme engelliler için. Mesela bir duvara yaklaştığınız zaman ötüyor. Araba park sensörleri gibi ikisinde de kullanılabilir. Hem, hem görme engelliler için hem de araba park sensörleri için. Şimdi nasıl çalıştığını görmek isteyen görmek isteyenler için nasıl çalıştığını hemen size göstereyim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir duvarın önündeyiz. Çünkü bunu çalıştırmak için bir duvarın önünde olmak lazım. Bir engelin önü, önünde olmanız gerek. Şimdi bu nasıl çalışıyor onu göstereyim. İlk önce şurada bir tane switch var. Bu switch'i açıyoruz. Switch'i açtıktan sonra mesela bir görme engelli böyle bir duvara yaklaşıyor. Buraya geldiği zaman ötüyor, tabii daha uzaktan. Böylece o duvara değmemesi gerektiğini anlıyor. Şimdi mesela açayım şurayı. Şimdi ötüyor, biraz uzaklaşayım. Heh. Şimdi mesela ben bir gör-, görme engelliyim diyelim. Ben gidiyorum. Gördüğünüz gibi öttü. Demek ki anlıyorum ki buradan dönmem gerekiyor ki burada bir engel var. Gördüğünüz gibi bu böyle çalışıyor. Şimdi ise içini açıp size nasıl olduğunu göstereyim.
Evet. Şimdi içini açmaya başlayabiliriz. İlk önce şu üstü açmam gerek. Zaten üstü açsam içindeki projeleri göreceksiniz. Pardon, devreleri. Şimdi bunu açarken de kırmamaya özen göstermek gerek. Çünkü bu kırılabilen bir tahta. Kolay kırılabiliyor. Heh, açtım. Şimdi ise biraz dağınık gördüğünüz gibi. Çünkü kutunun içinde sığdırmaya çalıştık. Çalıştım. Şimdi ben bir bunu açayım. İçinden çıkartayım devreleri. Şimdi sonra ise size göstereyim hemen. Şimdi videoyu durduruyorum. Evet, şimdi içini açtım gördüğünüz gibi şu switch'i çıkaramadım. Çünkü biraz sağlam takıldı. Şimdi ise size bunun bunu tanıtayım. İlk önce burada pil var. Enerji kaynağı bu. U S B'ye bağlanmadan çalışmasını bu sağlıyor. Sonra ise burada zaten eski videolarımdan hatırlayan vardır eskilerini izlediyseniz. Ultrasonik sensörümüz var. Zaten bu aslında klasik bir şey sen, e, klasik bir ultrasonik sensörlü proje. Tek farkı bunun kutu içinde olması. Ve açtığımız zaman gördüğünüz gibi bu yine çalışıyor. Sonra ise bu projede Arduino Nano kullandım. Çünkü bunun sığması gerek. Mesela şunun gibi bir kart kullansaydım olmazdım. Sığmıyor çünkü gördüğünüz gibi. Ve en önemli kısmı, yani ikinci önemli kısmı, en önemlisi ultrasonik sensör. Buzzer. Bu buzzer olmazsa bu ötmez. Buzzer sayesinde bu ötüyor ve alarm veriyor. Gördüğünüz gibi iç, iç kısmı böyle. Şimdi size, size kodunu göstereceğim. Bu arada iç kısmını göstermem sebebi belki kutusu olmayabilir fakat yine de aynı projeyi yapmak isteyenler için bir görüntü olsun. Belki anlarlar diyeyim. Çünkü aynısını yapmak isteyenler olabilir. Şimdi ise size kodların, kodlarını göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi koddayız. Kodu şimdi hemen size gösteriyorum. İlk önce burada pinleri belirtiyoruz. Echo pin, trig pin ve buzzer pin. Burada hangi şeye bağlıysak altıya, mesela Echo'yu altıya bağlamışız, Trig'i yediye, buzzer'ı da sekize bağlamışız. Onları belirtiyoruz. Sonra pin mode, Echo pin. Burada pin modlarını belirtiyoruz. Input mu output mu olduğunu. Echo output olur, trig pardon, Echo input olur, trig output olur, buzzer da in, output olur. Bunlara dikkat edin karıştırmamaya, yoksa olmaz. Şimdi ise buralar çok önemli değil. Önemli olan void loop da değil aslında. Şu iki yer, bu iki yeri anlatacağım size. Burada int mesafe diye bir tane şey oluşturuyoruz. Bu da mesafe getir, bu bir fonksiyon. Bununla mesafe getire bağlıyoruz. O da echo pin ile trig pin. Yani mesafe getirim echo, echo pin ile trig pin'e bağlıyoruz.
Şimdi ise bunun aşağısına indik. Int mesafe getir. Şimdi fonksiyonu belirtiyoruz. Echo ve trig. Fark ettiyseniz şuraya niye int demişim? Çünkü aslında echo, echo pin demek. Trig, trig pin demek. Şimdi bunu böyle yazdığım için kod da bunu böyle anlıyor. Yani artık echo dediğim zaman o echo pin diyor. Ha, bu echo pinmiş diyor. Sonra ise iki tane şey belirtiyoruz. Süre ve uzaklık. Bunları da sıfır yapıyoruz. Sonra digital write. Burada sinyali atıp veriyoruz. İlk önce low diyor. Atmıyor. Sonra iki milisaniye bekledikten sonra, bekledikten sonra atıyor. Sonra tekrar sinyal atmıyor. Böyle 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 mesafe ölçüyor. Sinyali attı diyelim. Sonra ise o sinyal bir cisimden dönüp tekrar ultrasonik sensöre geldi. Ne olacak? Echo aktifleşecek. Dedik ki süre, yani süre pulse in, bunu aktif olup olmadığını pulse in komutuyla belli ediyoruz. Echo high. Yani echo, süre echo'nun aktif olduğu zaman, uzaklık da echo aktif ol, süre aktif olduğu zaman süreyi ikiye bölüp sonra ise bu bunu da yirmi dokuz nokta bire böleceğiz. Bölüyoruz. Sonra ise void beep'e geçiyoruz. Void beep'te de uzaklık ve buzzer önemli. Yani burada buzzer pin anlıyor bunu. Zaten burada gösteriyor. Mesafe, mesafe uzaklık demek. Buzzer pin de buzzer demek. Aynı şu şuradaki mantık gibi. Bir yine değil mi? Digital write buzzer high. İlk önce buzzer'ımızı high yapıyorsun, yapıyoruz. Ötüyor. Sonra ise delay uzaklık çarpı beş. Burada bir çarpı ekliyoruz. Neden? Çünkü sürekli ötmesin diye. Mesela uzaklık yirmi iken yirmi milisaniyede ötüyor. Öterse çok hızlı öter. Bu yüzden bunu bir beş ile çarpıyoruz. Eğer uzaklık yirmi ise, yani yirmi santim ise bu o zaman yüz milisaniyede ötüyor. Onun gibi. Sonra digital write buzzer low. Buzzer'ı sesini kapattıktan sonra tekrar uzaklık uzaklık çarpı beş kadar bekleyip tekrar buraya dönüyoruz. Şimdi ise bu fonksiyonları belirttikten sonra ne diyoruz? Mesafe eğer elliden büyük ve ve sıfırdan büyükse, mesafe elliden küçük sıfırdan büyükse bip aktifleşsin diyoruz. Bu bip de bu. Komut otomatik olarak bunu algılıyor. Ve gördüğünüz gibi kodumuz bitti. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu videoda yeni bir seriye başladık. Bu seri dediğim gibi yüz aboneye özel. Şimdi yine teşekkür ederim sizlere yüz abone için. Gerçekten çok mutluyum. Mutluyum. Çünkü yüz abone olmak benim için çok büyük bir başarı yani. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.